Abdullah Çatlı'yla süreç içerisinde görüştüğünüzde yakın olduğunuz anlaşılıyor.
Evet, yakındık.
Nereden geliyor yakınlığınız?
Arkadaştık yani, o saygılı, ben sevdiğim karakter bir insandı.
Siz biliyor musunuz o zaman arandığını Abdullah Çatlı'nın?
Biliyordum.
Biliyordunuz.
Biliyordum.
Nasıldı? Rahat mıydı gerçekten de?
Çok rahat.
Susurluk meselesi olduğunda, kaza olduğunda, trafik kazası olduğunda olay yerine ilk gidenlerden biri sizsiniz.
Benim.
Nasıl haberiniz oldu?
Abdullah Çatlı'nın şoförü vardı, Habib Aslantürk. O beni aradı. Arayınca tabii çok şok oldum. İşte yola çıktım. Sonra Sedat Bucak'ın da kazada Sedat Bucak.
Sizi Veli Küçük aramadı mı? Size bunu bildiren Veli Küçük değil mi ilk olarak?
Hayır bakın. Hayır yok yok. Habib Aslantürk, Veli Küçük'ü ben arıyorum.
Siz arıyorsunuz.
Ben arıyorum, yoldan arıyorum. Sedat Bucak'ın da öldüğünü söylüyorlar. Kazada çok büyük bir kaza. Sedat Bucak'la da Veli Küçük eski tanışıyor. Dostlukları var. Ben de Veli Paşa'yı 27 senedir tanırım. Aradım, paşam dedim. Sedat Bucak büyük kaza geçirmiş. Lütfen dedim, bir öğrenir misiniz dedim. Benim de dostum Sedat Bucak.
Peki Veli Paşa size kalk oraya git gibi bir şey söylemedi.
Hayır yok, biz yoldayken aradım Veli Küçük'ü.
Hı hı.
Veli Paşa mı?
Çünkü bazı ifadeleri biliyorsunuz böyle yansıdı. Yani sanki Veli Küçük size talimat verdi, sizi oraya gönderdi gibi yansıdı.
Ama ifadeler... Ya Veli Küçük nereden bilecek o kazayı? Veli Küçük o kazayı nereden mi? Veli Küçük'e kazayı ben söylüyorum. O da bana diyor ki Sedat deyince kapat telefonu diyor. Hemen işte başka yerleri arıyor. Başka yerlerden Sedat Bucak'ın durumunu öğreniyor.
Emniyet müdürünü arıyor. Emniyet müdüründen kazanın detaylarını öğreniyor.
İşte Sedat Bucak'a soruyor.
Evet.
Sedat, ben Çatlı için gidiyorum oraya. Cenaze gittik. Cenazeyi aldık. Nevşehir'e ben götürdüm. Toprağı biz verdik. Rahmetli Muhsin de oradaydı. Yazıcı, başkan da oradaydı.
Muhsin Yazıcıoğlu da oradaydı. Hı hı.
Gittik evine gittik. Orada kaldık. Evet.
Çatlı'nın siz kaçtığını da biliyorsunuz. Hiç aklınızdan geçti mi Çatlı'yı ben bildireyim ya da düşüneyim böyle bir şey?
Hiç geçmedi. Niye geçmedi biliyor musunuz? Neden geçmedi? Zaten birimler biliyordu Çatlı'nın gezdiğini. <laughs> Yani zaman içinde bazı şeylere geleceğiz. Öyle birimler biliyordu ki Çatlı'nın gezdiğini.
Kim biliyordu? MİT mesela biliyor muydu o zaman? Mehmet Eymür. MİT Kontrterör Daire Başkanı.
Bilmez miydi? Biliyor canım, bilmez mi? Mehmet Ömrü bilmeyecekti, ben mi bileceğim? Ben gazinocuyum.
Siz mafya mısınız?
Hayır değilim ben. Mafya değilim. Ya Türkiye'de mafya
İzmir'deki bir mahkeme sırasında diyorsunuz ki ben bilinen yer altında herkesin mafya diye tanıdığı bir adamım. Falan kişi benden haraç istemiş. O racona ters diyorsunuz hakime. Hatırladınız mı?
o öyle değil. O işte öyle değil bak.
Bu mealde bu Ergenekon davasında meşhur bir çanta hikayesi var. Abdullah Çatlı'nın kaybolan çantası.
Burada. Burada.
Bu çantayı buraya da galiba getirdiniz değil mi? Bu meşhur çantayı.
Getirin, getirin. Neden?
Bakalım içinde ne var? Bir şey var mı içinde?
<laughs> Yine boş.
Muhtemelen boş getirdiniz.
<laughs> Yine boş.
Yine bak bak bak.
Peki bu çantanın içinde ne vardı? Evet, boş.
Bak şimdi bu çantanın içinde ne vardı? Bu çanta Ben kaza gittim.
Daha doğrusu nasıl geçti elinize? Oradan başlayalım. Siz kaza mahalline gittiğinizde çanta neredeydi?
Evet, arabadaydı çanta.
Arabadaydı.
Yani korumanın elindeydi bu.
Çatlı'nın arabasındaydı.
Yerde şeyden hastaneye yani götürüyorlar ya.
Hı hı.
Oradaydı, ben aldım.
Tamam.
Aldığım zaman içinde kolye vardı.
Ne vardı içinde?
Kızını almış bir kolye var. Sevcan'a almış bir kolye vardı. Bir arabası vardı, onu satmıştı galiba. 26 bin mark mıydı bilmiyorum.
Hı hı. Bir paradan bahsediyor, evet.
Bir paradan tuttum, eşine götürdüm. Ne zaman götürdüm?
Başka ne vardı?
10 gün sonra eşyalarını da götürdüm. Onun arabadaki eşyalarını da ben götürdüm. Oturduk evde.
Şu çantayı bir şöyle tutalım da, meşhur bir çanta. Bunu biz görmüş olalım. Evet.
Şimdi bu çanta ne?
Abdullah Çatlı'nın bu kendi gerçek çantası, yani kullandığı çanta gerçekten. Yani hani sonra başka hani sembolik olarak bir çanta değil bu.
Gerçek. Eşi de biliyor, kızı da biliyor. Yok yok. Yok. Bak kızı da bilir. Eşi de bilir. Çatıyı tanıyan bilir bu çanta onun çantası. Bu çantanın.
Şimdi ben Abdullah Çatlı'nın kızı Gökçen Çatlı'yla daha önce röportaj yaptım. Şunu söyledi bana.
Evet. Ne dedi?
Babam dedi uzun yıllardır, çok uzun yıllardır yaşadığı her şeyi günü gününe, anı anı not tutardı dedi.
Evet.
Ve o defteri yanından hiç ayırmazdı dedi. Yani Gökçen Çatlı'nın dediğine göre, ben birebir kendisine dinledim bunu. Çatlı'nın günlüğünün bu çantada olması gerekiyor.
Vallahi ben bu çantada olsaydı evine verirdim. Kızına teslim ederdim. Bilmiyorum, ben Gökçen'le çok görüştüm ama.
O biliyorsunuz o günlük kayıp.
Ama Gökçen bana sorardı bunu. Böyle bir şey olsaydı bana, Gökçen benim kızım. Benim bir şey size söylüyorum. Mehmet Eymür Çatlı'yı tanıyordu.
Çatlı olarak tanıyor diyorsun, evet.
Telefona bağlansın, onunla görüşmediğini söylesin. Ankara'da bir yerde görüştü.
Nasıl? Yani Çatlı arandığı dönem Mehmet Eymür MİT Kontrterör Daire Başkanı iken Çatlı ile görüştü mü?
Görüştü. Görüştü. Görüştü.
Çatlı olarak görüştü.
Çatlı olarak görüştü.
Siz buna şahit misiniz?
Ben şahitim.
Önemli bir şey söylüyorsunuz Mehmet Eymür hakkında.
Ben mahkemede de söyledim kendisine. Susurluk mahkemesinde de söyledim.
Yalanladı mı peki bunu?
Cevap vermedi.